İnsan ihtiyacı ne kadar derinden hissederse şükrü ve teşekkürü de o derinlikte ve seviyede olur. Çok aç bir adamın kuru bir ekmekten aldığı lezzet, duyduğu minnet ve ettiği şükür, tok adamın yediği en âlâ yemekten veya kebaptan aldığı lezzetten, duyduğu minnetten ve ettiği teşekkürden daima üstün olacaktır. Demek nimetlere olan ihtiyacı derinden hissetmek çok mühimdir. Nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, kuvvetli bir iman ve derin bir tefekkürle olabilir. İman etmeyen, nimetleri tefekkür etmeyen kişi, ihsanları Allah'tan bilmez ve şükretmez. O harika nimetleri ya şuursuz sebeplere verir ya da basit görür. İman edenlerin ekseriyeti de nimetleri tefekkür etmediği, kıymetini tam takdir edemediği için gaflete düşüp şükrü hakkı ile ifa edemiyorlar. Ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur.